Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sudak avındayız. Şöyle göstereyim. Osaka V8'in bayağı yaralı bir sahtesi var. Diş izleriyle dolu bir sahtesi. Sudak avında aksiyon göstereceğim sizlere. Silikonla avını yapıyoruz. Şöyle dibe inmesini bekliyoruz. Meramın derinliği 3 veya 4 metre. Bakın şu an dibe indi. Birazcık daha indiriyorum. Tamamdır. Yavaşça sarmaya başlıyorum. Bir tane yukarı doğru biraz çekiyorum. Aşağı doğru sarmaya başlıyorum. Biraz şöyle sert geliyorsa biraz daha yukarıya çekiyorum. Sarıyorum. Yavaşça. Vuruş geldi mi? Birazcık daha yavaş çekiyorum. Sonra bir anda tasmalıyorum bir daha vuruş geldiğinde. Sudak gerçekten sevdiğim balıklardan biri. Aksiyonu da güzel oluyor. Büyüklerinin ama. Bir indirdim. Hafif boşluğuna aldım. Yukarı doğru biraz çektim. Şöyle aşağı doğru oltamı aldım. Ve büyük balık atladı. Şimdi aşağı doğru oltamızı çekiyorum. Vuruş gelince direkt tasmalıyoruz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde ama ha. Hani bir anda çart diye değil. Ağzı hemen yırtılıyor sudakların. Yavaş bir şekilde aşağıdan. Bir tane aldım. Oha çok büyük.
Balık geldi, balık geldi la balık.
Çok büyük lan.
Balıktayım bu ara.
Baba flash tut.
Dur.
Oha dur dur çek çek çek.
Oo güzel lan. Dur dur Mehmet, görüntülü arayayım bakacak mısın?
Şşş, dur dur kaçabilir dur. Dur. Dur kaçma.
Ne çekeyim? Gider ha şimdi elim.
Vallahi çok iyi yutmuş.
Şeyim nerede pensem?
Aa çıktı. Heh. Dur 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 kaçmasın dur.
İkinci balık.
Dur dur dur.
İkinci sudağımız geldi.
Yutmuş.
Bir tık daha küçük gibi sanki.
Bir dakika baba.
Ver oltayı bana ver.
Dur. Evet arkadaşlar. Bu da güzel boyut.
25-30 santim ancak değil mi?
Limit bu. Limit.
Evet.
Dur.
İkinci balığımız da geliyor.
Kaçmasın, dur. Dur dur.
İkinci sudağımız geldi.
Yutmuş.
İlkinden bir tık daha küçük gibi sanki.
Bir dakika baba.
Ver oltayı bana ver.
Dur. Bu da güzel boyut.
Evet, 25-30 santim ancak değil mi?
Limit bu. Limit limit.